Arkadaşlar merhaba. Etsy Rehberi video serimizde yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda telif ve fikri mülkiyet konularına değinmek istiyorum. Bu videoyu çekmemdeki amaç, iki üç hafta önce çok değerli bir müşterimiz bize ulaştı. Bu müşterimiz Etsy'de satışa iki üç ayda başladığı halde çok güzel, başarılı, günde dört beş satışa ulaşmış ve çok has tasarımlar oluşturan bir kullanıcımız. Bize ulaştı ve başka bir mağazanın pikseline pikseline bütün mock-up'larını, tasarımlarını kopyaladığını söyledi. Biz de tabii ki kendisine yardımcı olduk. Bu konuda nasıl bir aksiyon alabiliriz? Birlikte bu tasarımlarını çalan mağazaya karşı Etsy'ye bir telif şikayetinde bulunduk ve sonunda Etsy bu listingleri kaldırdı. Bir yerden sonra hatta satıcı, bu kopyalayan satıcı kendisi yaptı bu işlemi mağazası zarar görmesin diye ve olay kapandı. Bu da bana güzel bir içerik konusu vermiş oldu. Bu videoda iki şeye değineceğim yani. Birincisi, öncelikle sizi bir avukat olarak değil, videonun başında bunu da söylemem lazım. Ben bir avukat değilim. Sadece on üç senedir e-ticaretle uğraşan, telif konularında zorunlu olarak kendini geliştirmiş, geliştirme zorunda kalan, bizim de zamanımıza özellikle Amazon'da listelerimize insanlar girdi. Özellikle Çin'den, biz bunlara hijacker diyoruz hatta. Amazon'da satanlar bilir. Bunları atması, marka kayıtları, copyright şikayetleri, trademark kaydı almak, yani uzun süreçlerden geçtik. Ben bir avukat olarak değil, zaten avukat değilim. Sadece kendi tecrübelerimi ve bildiklerimi paylaşacağım. Bu videoyu izleyerek hiçbir şekilde bir legal bir aksiyon almayın. Kompleks konularda mutlaka, bunlar çok hassas şeyler, bir avukata danışmalısınız. Bu videoda size şunu satın, bunu satmayın, bundan uzak durun tarzında da bir şey anlatmayacağım. İki şey üzerinden geçeceğim. Birincisi, hiç bilmeyen bir insan için genel olarak fikri mülkiyet farkları, yani copyright nedir, trademark nedir, telif nedir, marka kaydı nedir, patent nedir? Siz kendi tasarımlarınızı, kendi listelerinizi bu kullanıcımızın yaşadığı gibi kopyalanmaktan nasıl kurtarabilirsiniz, nasıl bir aksiyon alabilirsiniz, onun üstünden geçeceğim. İlk başta trademark'tan başlayalım. Ben buraya bilerek bunların İngilizcesini de yazdım. Çünkü çoğu müşterimiz Amerika'ya satıyor. Dolayısıyla bunların, bu terimlerin İngilizcesini bilmenin de çok önemli olduğunu düşünüyorum. İlk başlarda trademark'tan bahsedelim. Burada ChatGPT'nin tanımına göre de ürün veya hizmetin kaynağını gösteren işaret veya logodur. Aslında bu işaret birazcık yanlış bir tercüme olmuş. Aslında burada İngilizcesine buna biz text or word diyoruz. Yani yazı veya kelime diyoruz. Trademarklar ikiye ayrılıyor. Ya daha çok bir markanın kaydı yapılır. Normalde trademarkların amacı, adından anlayabilirsiniz. Trade ticaret demek. Marka da marka demek. Ticari marka gibi. Bir markaları, mesela podbul bizim bir ticari markamız. Ama son zamanlarda mesela Podbul'un arkasında Idea to Ink yazıyor. Sloganları da bir trademark haline getirebiliyoruz. Mesela Nike'ın binlerce trademarkı var. Belki on binlerce trademarkı var da bu konu üstünden anlatabilecek olursam Nike yazılı N I K E olarak başlı başına bir trademark. Bildiğimiz bu tick sembolüyle alakalı bir logo trademark'ı var. Yani Nike yazısı text trademark, logosu logo trademark. Bir de Just Do It var biliyorsunuz. O aslında ne bir logo ne de bir yazı. Fakat bir slogan. Yani son zamanlarda artık sloganların da marka kaydına girdiğini görüyoruz. Çok yakın zamanda mesela özellikle son sekiz senede diyebilirim Donald Trump üstüne çok satışlar satılıyordu. Make America Great Again, Amerika'yı tekrar harika yap tarzında Türkçe'ye çevirebileceğim. Mesela bunun da bir trademark alındı ve özellikle Amazon tarafında geçtiğimiz bir ayda çoğu liste kapandı. Marka tescili yapılmış bu sloganı izinsiz olarak kullanmaktan dolayı. Zaten videonun ilerleyen süresinde pazar yerleri bu konuda nasıl aksiyon alıyor, neyi bilmelisiniz onların da altından değineceğim ama özetleyecek olursam trademark'ta üç tane farklı kategori var. Teknik olarak iki kategori var ve bir tanesi bunlardan yazı, text or word, yazı ya da kelime, diğeri ise logo. Trademark'la alakalı bilmeniz gereken ayrı bir şey de her bir trademark'ın ayrı bir kategorisi olması lazım. Yani her kategorinin bir klasları var. İşte kıyafet, tekstil. Genel bir kategori haricinde bir de markaların burada detaylı olarak ürün ve servislerini bu markayla kullandıklarını yazması gereken bir prosedür. Burada siz eğer biliyorsunuz Türkiye'de de bir sanırsam Türk Marka ve Patent Tescil Kurumu diye bir organizasyon var. Amerika'da da biz U S P T O kullanıyoruz. United States Patent and Trademark Office. Buranın kısaca orayı da şimdi açarım. U S P T O'yu kullanarak hangi slogan, marka kayıtlı, hangi kategoride kayıtlı hepsini görebiliyorsunuz. Özellikle Amazon bu konuda çok hassas. Düzenli olarak buradaki database'i kontrol ediyorlar. Oradaki telifli markayı izinsiz kullandığınızı anlarlarsa direkt Suspected Intellectual Property dediğimiz, yani birisi şikayet etmemiş, bir avukat şikayet etmemiş ama bunu Amazon bu telifi fikri mülkiyeti izinsiz kullandığınızı düşündüğü için sizin listenizi kapatabiliyor ve bunu çok fazla yaptığınız zaman hesaplarınızı bloke edebiliyor. Şimdi bir hemen mesela U S P T O'ya girelim. Evet arkadaşlar, U S P T O'nun ana sayfasından Trademarks'a girdiğiniz zaman Search Our Trademark Database'e tıklıyorum ve burada Third Trademark System çıkıyor. Buradan dediğim gibi mesela biraz önce Make America Great Again demiştik. America Great Again diye yazdığım zaman burada bir sürü çıkacaktır. Burada şu başvuru onaylanmamış ve başvuru sahibi artık uğraşmamış, reddedilmiş dolayısıyla. Ama mesela bu marka onaylanmış çünkü burada registered diyor. Burada şimdi bir ilk başta şunu açmak istiyorum sağ tıklayıp. Burada mesela neyi görebiliyorsunuz? Seri numarasını, kayıt numarasını görebiliyorsunuz. Ne zaman başvurulmuş, ne zaman onaylanmış hepsini görebiliyorsunuz. Onun haricinde burada Mark Information'da altında Current Owner Information var. Burada sahibini görebiliyorsunuz. Delaware'de C I C Operations L L C diye bir firma. Ben şu an bilmiyorum bunu firmanın Donald Trump'la bir alakası var mı yok mu? Burada da Goods and Services'de bu markanın hangi kategoride ve ne amaçla kullanabileceğini görüyorsunuz. Burada mesela neler yazmış? Bumper stickers, decorative decals for vehicle windows. Yani sticker. İnsanlar burada Büyük, çok büyük bir kültür Amerika'da. Sticker alırlar. Çocuklarıyla alakalı olsun, askere gitmeleriyle alakalı olsun, seçim zamanı destekledikleri siyasi adayla alakalı olsun. Stickerlar arabalarına takarlar. Buna bumper sticker diyoruz biz. O tarz ürünler de alınmış. Burada evet, Donald Trump'ın da ismi geçtiği için kesinlikle bu firma ya Donald Trump'la alakalı bir firma ya da Donald Trump tarafından bunlara bir lisans verilmiş bir firma. Burada da dediğim gibi kategoriyi görüyorsunuz. Burada birden fazla kategori var. Buradakiler de bu kategorilerdeki spesifik ürünler. Çünkü bu kategoriye baktığınız zaman bumper stickers için sadece bir kategori yok. Bir kategori var. İçinde binlerce ürünü dahil ediyor. Siz o binlerce üründen hangisini kullanacaksınız? Burada başvuru sırasında belirtiyorsunuz U S P T O'ya. Şöyle de bir bilgi vermek istiyorum. Türkiye'de de biraz önce söylediğim gibi bir kurum var. Amerika'da da var. Her ne kadar Türkiye'deki de marka kurum da Dünya Ticaret Organizasyonu'nun bir üyesi olduğu için sayılsa da Amerika'da birisi markanızı kullandığı zaman o Türkiye'deki telif hakkınızı, Türkiye'deki marka tescilinizi kullanarak Amazon'da ya da Etsy'de, özellikle sadece Amerika'da satış yapılıyorsa bir aksiyon alamıyorsun. Amerikan pazar yeri için aksiyon alamıyorsunuz. Özellikle Amazon'da marka kaydı diye bir şey var. Türkiye'deki markalarınızla marka kaydına dahil olabiliyorsunuz. Marka kayıt sistemi de normal satıcılara vermeyen size bazı özellikler verir. Çok detayına girmeyeyim, günün konusu dağılmasın. Ama o özellikleri verme dışında size başka bir satıcıyı markanızın, ticari markanızı kullandığı için şikayet etme izni vermiyor. Çünkü sizin markanız diyor Türkiye'de kayıtlı ama bu şu anki ticaret Amerika'da geçiyor diye bunu da ek olarak bilgi vermek istiyorum. Yani ciddi bir markalaşma düşünüyorsanız ve yarın öbür gün özellikle Çinlilerin ya da başka birilerinin sizin markanızın, ticari markanızı, trade markanızı kullanacağını düşünüyorsanız ve Amerika'ya satacaksanız mutlaka en kısa zamanda U S P T O'da bir marka kaydı yapmalısınız. Diyelim ki siz Türkiye'de bir baş-, markaya başvurdunuz. Amerika'da başka birisi başvurdu. Sizin markanızı ama. Siz bu durumlarda itiraz ederek Türkiye'deki markanızı kullanarak markanın gerçek sahibinin bunu sizin daha önce kullandığınızı kanıtladığınız zaman o kişinin markanızı burada kayıt etmesini engellemiş olursunuz. Aynı şekilde bir de şimdi şunu da göstermek istiyorum. Bir markayı birden fazla firma ya da şahıs farklı kategorilerde de alabiliyor. Bu Make America Great Again markası, ticari markası şu an bunun için güzel bir örnek. Çünkü eminim ki burada başka bir firmada farklı bir kategoride bunu almıştır. Bakayım burada. Evet, zaten burada California diyor. Bunu anlatmam için güzel bir örnek. Bakın buraya baktığımız zaman burada ise Stapler and Company Incorporated yazıyor. Diğeri ise C I C Operations L L C. Yani zaten bir tanesi Delaware'de, diğeri Kaliforniya'da. Bu aynı marka, kelimesi kelimesini görüyorsunuz. Make America Great Again yazıyor ikisinde de. Bunun sebebi farklı kategoriler olması. Yani bu da önemli. Orada ilk baştaki kategorileri iyi seçmek gerekiyor. Bir marka bir kategoride A firmasından, başka bir kategoride ise B firması tarafından tescil ettirilebiliyor. En azından Amerika'da bu böyle. Dolayısıyla burada da dikkat etmeniz gereken önemli bir detay olarak düşünüyorum. Merak ettim bu hangi kategoride kaydetmiş. Burada bakıyorum buna. Goods and Services'e tıkladım. Bu ise şu kategorilerde sıfır sıfır iki, sıfır yirmi yedi, sıfır yirmi sekiz ve sıfır elli kategorilerinde Collectible Coins, yani koleksiyon olarak kullanılan eski paralara Biz Collection Coins diyoruz. Bu firma sadece bu alanda bunun marka kaydını almış. Son olarak copyright'e geçmeden önce de bir tane de logo kaydına bakalım istiyorum. Mesela bu aynı zamanda da bir logo markası. Bunlar iptal olmuş gözüküyor ama mesela şu hala kullanılıyor. Bu aslında buraya baktığınız zaman şurada görebiliyorsunuz. Mark Nike olarak geçiyor. Dediğim gibi yazının yanında bir logoyu da marka kaydı olarak tescil edebiliyorsunuz. Fikri mülkiyetlerdeki ilk konumuz olan trademark bu şekilde. Şimdi copyright, Türkçesi telif hakkı olan şey aslında copyright. Trademark marka tescildi, telif hakkı ise copyright olarak geçiyor. Copyright birazcık daha farklı. Sanat ve edebiyat eserleri korumak için aslında çıkmış bir fikri mülkiyet. Özellikle mesela şarkılar, kitaplar, artistlerin çizdiği tasarımlar, bu şekilde artistik fikri mülkiyetler copyright kategorisine giriyor. Bu da aslında önemli, özellikle print on demand iş modelinde en önemlisi copyright konusunu iyi anlamanız. Trademark, Amazon'da satış yapmıyorsunuz. Sadece Etsy'de satış yapıyorsanız sadece hangi terimleri listenize kullanıp kullanmamanız konusunda size fikir verebilir. Ama Amazon'da mesela bir marka kaydınız var. Başkası marka listinginize girmemesi için, çünkü Amazon'da bir katalog sistemi var. Bir ürünün bir listesi oluyor. O listeye farklı satıcılar da girebiliyor. Özellikle siz mesela bir tişört satıyorsunuz kendi markanızda. Aynı tişörtü başka birisi de yapıp sizin markanızın altına girdiği zaman burada trademark gerekiyor. Ama Etsy özelinde en önemlisinin bu telif hakkı, yani copyright'ın olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi copyright bu şekilde sanatsal şeyleri kapsıyor. Videonun başında da söylediğim, bize başvuran, yardımımızı talep eden çok değerli müşterimizi de aslında bu copyright yasalarına uyarak birazcık bu diğer satıcının tasarımlarını ve listelerini çalmasından kurtardık. Burada direkt atlamadan ondan bahsedeyim. Çünkü belki de bir Etsy satıcısı olarak bu sizin için en değerli bilgi burası olabilir videonun. Şimdi bu işte başarılı olduğunuz zaman, aslında ben bu müşterimize de bunu söyledim. Demek ki bir şeyleri güzel yapıyorsunuz ki dedim, kopyalanmışsınız. Burada mutlaka tasarım, isterseniz bir Canva kullanın, isterseniz Photoshop kullanın. Kayıt yapmanız gerek yok. Tavsiye ediliyor ama siz bir şey çizdiğiniz zaman o aslında sizin telif hakkınız. Tabii ki aynı çizim daha önce başkası tarafından yapılmadıysa ya da aynı şekilde bir tasarım yaptınız, bir müzik yaptınız. Daha önce o müzik birebir aynı şekilde sizin tarafından yapılmadıysa direkt telif hakkı sahibi siz oluyorsunuz. Daha ciddi korunmak için ve ciddiye alınmak için bunun kaydı mümkün. Ama özellikle pazar yerleri trademark'ta olduğu gibi copyright şikayetlerinde bir copyright kayıt numarası sizden zorunlu tutmuyor. Sadece şunu istiyorlar sizden. Aslında ilk başta düşündüm bu videoda o şikayeti nasıl yapabiliriz diye. Ama bu çok niche bir bilgi ve kötü niyetli insanlar tarafından kötü niyetli kullanılabilir diye endişe ettim. Ve onun detaylarına burada girmeyeceğim. Sadece düzeysel ve mantıksız olarak sizinle paylaşacağım. Burada en önemli şey, diyelim ki A listingini şikayet ediyorsunuz. Etsy'ye ya da Amazon'a O tasarımın, o mock-up'ın daha önce sizin tarafından üretildiğinizi kanıtlamanız gerekiyor. Bunu nasıl yapabilirsiniz? En basiti, bir Photoshop'la yaptıysanız bir mock-up'ı, Photoshop'larda EXIF datası dediğimiz bir şey var. O Photoshop dosyasını gönderdiğiniz zaman zaten orada en son kaydettiğiniz tarih gözüküyor. Yani aynı şekilde mock-up'larda da öyle. Bunların içerisinde bir tarih var ve o tarih daha önce sizin listeniz tarafından, sizin tarafından üretilen bir ürün olduğunu gösteriyor. Print on demand iş modelinden çıkalım. Eğer private label falan yapıyorsanız ve kendi ürün resimlerinizi kendiniz çekiyorsanız, biz bunu çok yaşadık. Yani biz her Çinlilerin de sattığı çok, özellikle iki bin on dört-iki bin on beş senesinde private label ürünler satıyorduk. Çin'den getiriyorduk. Amerika'da çok profesyonel bir şekilde resimlerini çektiriyorduk. Ürün aynı olabilir ama benim bir markam var. O Çinli firmanın ayrı bir markası var. Ama onlar ayrı kendi markasında bizim çektiğimiz resmi de kullanıyorlardı. O zamanlar mesela photoshoplanmamış RAW halini Amazon'a iletip copyright şikayeti oluşturduğumuz zaman iki üç gün içerisinde bazen liste tamamen kapanıyordu, bazen de resim listeden kaldırılıyordu. Bu Etsy Print on Demand iş modelinde de aslında yapmanız gereken şey mock-up'larınızı ve tasarımlarınızın ilk oluşturuluş dosyasını bir şekilde bir dosyaya kaydetmeniz. Etsy bunu bazen kabul etmiyor. İlla bir tane web sitesinde aktif olarak satıldığını istiyor. Bunun için de çok basit bir Wix'ten ya da bir ücretsiz web sitesi yapma aracından, Shopify'da ücret var ama Wix'in sanırsam ücretsiz şeye de sürümü de var. Oradan yaptığınız tasarımların bir tanesini de kendi web sitenize koyarak basit bir şekilde tarihiyle birlikte kendinizi güvenceye alabilirsiniz. Ama en kısa ve özel, aslında bunu birinci söylediğimi ikinci söylemem lazımdı. En bunun en kolay garanti yolu da siz zaten aktif bir şekilde Etsy'de listing yapıyorsanız kendi listinginizde ve birisi sizin bu tasarımınızı ve mock-up'ınızı kopyaladıysa bunun size ait olduğunu göstermenin en güzel ve en kolay yolu kendi Etsy linkinizi paylaşmanız. Orada copyright şikayetlerinde telifi daha önce kullandığınızı kanıtını isterken kendi Etsy linkinizi veriyorsunuz. Biz açıkçası bu müşterimize yardımcı olurken de bu metodu yaptık. Çünkü ben daha önce hem başarılı hem başarısız oldum bu Google Drive ve dosya konusunda. Ama Google Drive ve dosyaların tarihlerini koruyacak şekilde, yani durmadan girip kayıt etmeyecek şekilde saklayıp bunun üstüne bir de Wix gibi ucuz ya da ücretsiz platformlardan kendinize bir web sitesi oluşturup oraya atarsanız, online olarak yayınlarsanız bu zaten bir kanıt olmuş oluyor. Copyright'ın altında bir de personality rights diye bir şey var. Yani kişilik hakları. Bu da meşhur oyuncuların, artistlerin, insanların isim hakları. Bunun da bir kaydı gerek yok. Zaten onlar o hakka sahip oluyorlar ünlü birisi olarak. Bu konuyla alakalı da bir bilmeniz gerekiyor. Yani siz bugün bir tane ünlünün ismini falan kullandığınız zaman listenize bir şikayet gelebilir. Söylediğim gibi ben bu videoda şöyle yapın böyle yapın demeyeceğim. Sadece bütün dataları size veriyorum ki doğru karar verin. Yani Hangi listing telife giriyor, hangi listing telife girmiyor. Bu copyright altında personal right, yani şahısların kendi isim hakları mevcut. Son olarak bir de patent konusu var. Patent konusuna çok yüzeysel gireceğim. Çünkü özellikle print on demand iş modelinde yüzde doksan dokuz hiçbir problem olmuyor. Patentte teknik ve yeni buluşları korur. Mesela PlayStation beş diye bir konsol çıkıyor. Onun bazı yerleri, tasarımı, mesela tasarım dediği zaman copyright'e gidebilir ama bir yeni bir araç olduğu için daha çok patente girer. Oradaki tarzı, mesela Amerika'da özel şeyler var. Snapple diye mesela çok meşhur bir iced tea var, yani soğuk çay. Böyle açtığınız zaman pat diye ses çıkartıyor. Mesela bu o firmanın patentidir. Daha çok böyle teknik ve yeni buluşları koruyan bir şey. Dediğim gibi patent de bu ama bizim print on demand iş modelinde daha çok ürünlerimiz tişört, poster, kanvas gibi zaten bir firmanın patent olamayacağı bir şey olduğu için, yani düşünsenize bir basic tişört satıyoruz. Bir firma bunun patentini alsa Amerika'da bütün Amerika'daki tişörtleri o firmanın satması gerekecek. Yani tişört yeni bir buluş değil sonuçta. Dolayısıyla print on demand iş modelinde satış yapanlar için en azından bizim Podbul'daki olan kategorilerde patent çok bir önemli bir mesele değil ama bilmenizde fayda var diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Bu videoda elimden geldiğince sizi fikri mülkiyet ve telif konularında bilgilendirmeye çalıştım. Size şu şekilde yapın, böyle yapın diye hiçbir şekilde tavsiye vermeden on üç senelik e-ticaret tecrübemle bir e-ticaret satıcısı olarak bilmeniz gereken şeyleri paylaşmaya çalıştım. Umarım videomuzu faydalı bulmuşsunuzdur. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol satışlar diliyorum.